Hür ve özgür bir ortamda böylesine güzel geceleri yaşamamıza vesile olan ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak kaydıyla ülkemiz ve milletimiz için can vermiş şehitlerimiz dahil hepsini rahmetle anıyor. Bakmayın siz kara kışlara, Ferman Kaya'nın olduğu ortam daima yaz bahar. Ferman Kaya ve ekibini, siz katılımcıları, yazarları, şairleri, gazeteci arkadaşlarımız var içinizde. Onları hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Efendim, anne olmak demek, kadınlık gururu, izzeti, şeref ve şanının en üstün meziyetidir. Anne, bacı, eş ve kız evladı biz erkeklerin şerefi, şanı, gururu, onur kaynağıdır. Sayısal üstünlük kadınlarda olduğundan bütün annelerin ellerinden öpüyor. Ahirete irtihal etmiş annelerimizi de rahmet diliyorum. Sözleri kendime ait, Almanya'da bestelenmiş, klibi yapılmak üzere olan bir eseri size okuyorum. Gidecek deryam yok, zordayım anne. Sen gittin gideli, gelmez bahar yaz. Kara kış bitmedi, geceler ayaz. Sırtımda gömleğim olsa da beyaz. Zifri karanlıktır sensizlik anam, anam. Yaşam sevincimde sendin bana yar. Dolmaz yerin olsa dünyalarca yar. Limanım yıkıldı, kalem tarumar. Perişandır halim, yalnızım anam, yalnızım anam. Durdu aklım, anlamadım garip iş. Kırgın mıydı, neydi o ansız gidiş? Gözleri kan doldu, yürekte ateş. Sensizlik cehennem, yanarım anam. Sensizlik cehennem, yanarım anam. Yağan yağmur hayat bahçeye bağa. Irmaklar akar, gider deryaya. Hangi yavru muhtaç değil anaya? Gidecek deryam yok, zordayım anam. Hangi yavru muhtaç değil anaya? Gidecek deryam yok, zordayım anam. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum.
Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yine bir şair yazarımız var aramızda. Birkaç dörtlük de ondan isteyelim. Serap Şen hanımefendiden de.